Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini Gezelim nokta com'la sizlere getirmeye devam ediyoruz. Ve bu hafta da yine ülkemizden ve dünyadan birbirinden farklı ve özel derlediğimiz seyahat haberleri şimdi evlerinize geliyor. İlk haberimiz cruise turizmi ile ilgili. İki bin yirmi üç yılında özellikle önemli bir destinasyon haline gelen ülkemiz cruise rezervasyonlarında, özellikle erken dönem rezervasyonlarında rekor kırdı.
Türkiye, kruvaziyer turizminde kayda değer bir başarı elde ederek iki bin yirmi üçte bir buçuk milyonu aşan yolcu sayısıyla sektörde dikkat çekiyor. Özellikle Karadeniz'in yeşili, temiz havası ve tarihi mekanları turistlerin ilgisini çekerek bölgeyi kruvaziyer turizminde önemli bir destinasyon haline getiriyor. iki bin yirmi üç yılında turizmde rekorlar kıran Türkiye, erken rezervasyonda da zirvede yerini aldı. Yaz sezonuna dönük erken rezervasyon satışlarını iki bin on dokuz yılına kıyasla yüzde doksan oranında arttıran Türkiye, şu anda en popüler destinasyonlar arasında yer alıyor.
Biz burada bahar havasında, güneşli bir havada Gezelim nokta com'u Muğla'dan, Köyceğiz'den sunuyoruz. Ama şimdiki haberimiz Ağrı'dan, buz tutmuş Ağrı Gölü'nden gelecek. Ağrı Gölü buz tutmuş haliyle drone ile görüntülendi. Mükemmel manzaralar izliyoruz.
Ağrı'daki Balık Gölü, çevresi dondurucu soğukların etkisiyle buz tuttu. Yüzeyi buz tutan göl, drone kamerasıyla görüntülendi. Taşlıçay ilçesinin Sinek Yaylası yakınlarında bulunan iki bin iki yüz kırk bir rakımlı Balık Gölü, doğal güzellikleriyle yılın her dönemi ziyaretçileri ağırlıyor. Yaz aylarında kamp ve piknik yapmak isteyenlerin tercih ettiği göl, bugünlerde dondurucu soğukların etkisiyle buzla kaplandı. Çevresi karla kaplı göle gelen bazı vatandaşlar buz üzerinde yürüyüş yapıp fotoğraf çektirdi.
Yılın ilk günlerinde Bolu'nun meşhur Abant Gölü Milli Parkı ziyaretçi rekoru kırdı. İnsanlar sevdikleriyle burada gölün çevresinde piknik yapıp keyifle zaman geçirdiler.
Yılın ilk gününde Bolu'daki Abant Gölü Milli Parkı'na akın eden tatilciler, göl çevresinde tur atıp piknik yaparak sevdikleriyle keyifli dakikalar geçirdi. Yeni yılı gözde tatil beldesi Abant'ta karşılamak isteyen tatilciler, Milli Park'ta bulunan otelleri doldurdu. Abant'taki oteller yılbaşı gecesi yüzde yüz doluluk oranına ulaştı. Yeni yılın ilk gününde de hem otellerde konaklayanlar hem de günübirlik tatilciler göl çevresinde yürüyüş yapıp eşsiz manzaranın tadını çıkardı. Tatilciler göl üzerindeki iskelede bol bol fotoğraf çektirdi. Bazı tatilciler de göl çevresinde bulunan piknik alanlarında mangallarını yakarak tatilin keyfini çıkardı.
Ülkemizin üç interaktif müzelerinden biri olan Kafkas Cephesi Harp Tarihi Müzesi iki bin yirmi üç yılında elli binden fazla yerli ve yabancı turist ağırladı.
Türkiye'deki üç interaktif müzeden biri olan Kafkas Cephesi Harp Tarihi Müzesi iki bin yirmi üç yılında elli bin dört yüz kırk sekiz yerli ve yabancı turisti ağırladı. Müze, Osmanlı-Rus Savaşı'nda Sarıkamış'ta yaşanan zorlu şartları vurgulayan bir bölüme sahip. Eksi kırk derece soğukta Türk askerlerinin giydiği çarıkların sergilendiği alan, duygusal anlar yaşatan bir deneyim sunuyor. Müze, Osmanlı Devleti'nin doğu sınırlarını koruma amacıyla inşa edilen ve Kafkas cephesinde yaşanan acı bir olaydan esinlenen Kanlı Tabya adını taşıyor. Sarıkamış Harekatı'nda donarak hayatını kaybeden askerlerin ayaklarındaki çarıklar ışıklandırılarak şehitlerin anısını yaşatmak amacıyla özel bir görsel sunuyor. Ziyaretçiler arasında duygusal etki bırakan bu bölümü gezenler, o günlerde yaşanan zorlukları ve vatan için verilen mücadeleyi anlamaya çalışıyor.
Karavan ve Tiny House sevenler dördüncü Karavanist Çadır ve Tiny House Fuarı'nda buluştu.
Doğada yaşamak isteyenlerin buluşma noktası olan Karavanist dördüncü Karavan Çadır ve Tiny House Fuarı altı on dört Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleşti. Düzenlenen fuarda karavan, çadır ve küçük evler gibi alternatif yaşam seçeneklerini tanıtan birçok firmanın proje ve ürünleri sergilendi. Macera tutkunlarının heyecanla beklediği ürünler Karavanist Fuarı çatısı altında meraklılarıyla buluştu. Fuarı ziyaret edenler Tiny House tasarımındaki en son yenilikleri, en modern karavan ekipmanlarını ve kamp malzemelerini yerinde keşfetti. Karavan endüstrisinin önde gelen uzmanlarının yanı sıra deneyimli gezginler, ekstrem spor meraklıları ve kamp tutkunları bir araya geldi. Sektörün profesyonelleri Karavanist dördüncü Karavan Çadır ve Tiny House Fuarı'nda Gezelim nokta com mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Ben Leyla Özdağ, Ulusal Kamp ve Karavan Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Federasyon iki bin sekiz yılında kurulan, o günkü şartlarda dokuz tane derneğin bir araya gelerek kurduğu, bireysel bir kurulum değil bu, bir üst kurul ülke için. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla çalışıyor. Şimdi de on üç derneğimiz var ama hedefimiz seksen bir ilde seksen bir dernek. Ülkeyi karavan turizmine hazırlamaktır amacımız. Başka bir amacımız daha var tabii. Bizim karavanları kullanan kullanıcıların sorunlarını ülkenin dinamikleriyle çalışmalar yapmak ve hazırlamak. Bunun için çalışmalar yapıyoruz.
Kızıldeniz'de doksan bir yılında batan Salem Express su altından görüntülendi.
Salem Express feribotu bin dokuz yüz doksan bir yılında Cidde'den Mısır'a gitmek üzere yola çıktıktan sonra Kızıldeniz'de battı. Gemi Mekke'den dönen yüzlerce hacıyı taşıyordu. Safaga Limanı yakınlarında Hintman resifine çarpması sonucu meydana gelen kaza sonucunda dört yüz yetmiş kişi hayatını kaybederken yüz seksen kişi de kurtulmayı başardı. Mısır makamları cesetlerin çoğunu çıkarmış olsa da batık anıt mezar olarak kabul edilerek dalışa yasaklandı. Anadolu Ajansı Sualtı Görüntü Yönetmeni Tahsin Ceylan ve ekibi izinle gerçekleştirdikleri dalışta feribotun içine girmemeye özen göstererek dışını inceledi ve görüntü aldı. Batık üzerinde bavullar, bebek pusetleri ve kişisel eşyaların yanı sıra hacıların dönüşte yakınlarına aldığı hediyelerin olduğu düşünülen eşyalar da görüldü.
Şimdiki haberimiz Gümüşhane'den geliyor. Torul ilçesindeki Karaca Mağarası iki bin yirmi üç yılında binlerce turist tarafından ziyaret edildi.
Gümüşhane'nin Torul ilçesinde bulunan Karaca Mağarası, iki bin yirmi üç yılında yüz yirmi bir bin beş yüz otuz beş ziyaretçiyi ağırlayarak bir önceki yıla göre yüzde yirmi beşlik bir artış yakaladı. Türkiye'nin ve dünyanın en zengin mağaralarından biri olarak kabul edilen doğa harikası, özellikle sarkıt, dikit ve damla taşı oluşumlarıyla dikkat çekiyor. Mağara, Temmuz ve Ağustos aylarında en yoğun ziyaretçi akınına uğrarken, kış mevsimi boyunca sadece kalabalık turlarla hafta sonu ziyaretçilere açılıyor. İl Özel İdaresi tarafından işletilen Karaca Mağarası, iç ve dış alanlarda yapılan çalışmalarla ziyaretçilere daha güvenli ve etkileyici bir deneyim sunuyor. Sarkıt, dikit, sütun, ork desenli duvarlar, bayrak şekilleri, perde damla taşları ve diğer doğal oluşumlar ziyaretçilere muazzam bir görsel şölen sunuyor.
Dünyanın sıfır noktası olarak bilinen Göbekli Tepe, Şanlıurfa'nın olmazsa olmazı iki bin yirmi üç yılında da ziyaretçi akınına uğradı.
iki bin on sekizde UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilen en önemli tarihi zenginliklerimizden Göbekli Tepe ziyaretçi akınına uğradı. iki bin yirmi ikide sekiz yüz elli bin ziyaretçi çeken antik alan, iki bin yirmi üçte ise beş yüz on bin kişi tarafından ziyaret edildi. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Müdürü Celal Uludağ, geçen yılki deprem ve sel felaketi nedeniyle ziyaretçi sayısında düşüş yaşandığını söyledi. Uludağ, Taştepeler Projesi kapsamındaki kazı çalışmalarının devam ettiğini ve ortaya çıkan eserlerin kısa süre içinde Türkiye'nin en büyük müze kompleksinde sergileneceğini açıkladı.
Muğla'da Köyceğiz'den sunduğumuz Gezelim nokta com'un haberi şimdi Köyceğiz'in hemen yanı başındaki Fethiye'den geliyor. Fethiye özellikle yamaç paraşütü yapanların olmazsa olmaz adresi. Fethiye Babadağ iki bin yirmi üç yılında yine rekor kırdı.
Muğla'nın Fethiye ilçesindeki Babadağ uçuş sahası iki bin yirmi üç yılında yeni bir yamaç paraşütü uçuş rekoru kırdı. iki bin yirmi iki yılındaki yüz doksan sekiz bin yedi yüz yirmi dört olan yamaç paraşütü uçuş sayısı iki bin yirmi üç yılında yüzde on yedi artarak tüm zamanların uçuş rekoruna ulaştı. Babadağ'dan eşsiz Ölüdeniz manzarası eşliğinde iki bin yirmi üç yılında toplam iki yüz otuz üç bin üç yüz on dört uçuş gerçekleştirildi. Fethiye Güç Birliği Şirketi Müdürler Kurulu Başkanı Osman Çıralı, iki bin yirmi üç yılında Babadağ'dan yüz elli bir bin üç yüz dokuzu tandem, ikili, seksen iki bin beşi single, tekli olmak üzere toplam iki yüz otuz üç bin üç yüz on dört uçuş gerçekleştirildiğini açıkladı. Babadağ'ın marka değerinin her geçen yıl arttığına dikkati çeken Osman Çıralı, Babadağ'ın ününün dünyaya yayıldığını ve yamaç paraşütü sporunun merkezi haline geldiğini söyledi.
Brüksel'de Dinos Alive dinozor sergisi dokuz Aralık'tan beridir ziyaretçi akınına uğruyor.
Brüksel'in Rogier Meydanı'nda iki bin metrekarelik alanda sergilenen Dinos Alive adlı dinozor sergisi dokuz Aralık'tan beri büyük ilgi görüyor. Bilimsel verilere dayalı olarak hazırlanan seksen farklı dinozor replikası ziyaretçilere geçmişin heyecan verici çağlarını sunuyor. Hafta sonları özellikle yoğun ilgi gören sergide dinozorların yaşam alanları altı farklı sahnede özel efektlerle canlandırılırken o döneme ait bitki örtüsü replikaları da ziyaretçilere görsel bir şölen sunuyor. Sergi, büyük patlama ve dünyanın oluşumu ile ilgili genel bilgilerle birlikte dinozorların başlangıcı, çeşitlenmesi ve nihayetinde yok olmaları gibi konuları içeren video gösterimleriyle de zenginleşmiş durumda.
Şimdiki haberimiz Samsun'dan Kızılırmak Deltası'ndan gelecek. Binlerce kuşa her dönemde bu delta ev sahipliği yapıyor.
Samsun Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti, UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alıyor ve kış aylarında binlerce göçmen kuşa ev sahipliği yapıyor. elli altı bin hektarlık alanıyla Türkiye'nin önemli sulak alanlarından biri olan delta, Samsun'un on dokuz Mayıs Bafra ve Alaçam ilçelerinde bulunuyor. UNESCO tarafından koruma altına alınan bölgede özellikle Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin koruma çalışmaları sayesinde doğal yaşama müdahale en aza indirilmiş durumda. Delta'da bisiklet, elektrikli bisiklet ve akülü araçlarla geziye izin verilmesi ziyaretçilere doğayla uyumlu bir deneyim yaşatıyor. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin tedbirleri sayesinde yaban hayvanlarıyla birlikte kuş sayısında artış yaşanıyor.
Üsküdar Matbaası sergisi sanatseverlerle buluştu.
Türkiye'nin matbaa ve yayıncılık tarihine ışık tutan iki yüz yirminci yılında Üsküdar Matbaası sergisi sanatseverlerle buluştu. Üsküdar Sahaflar Çarşısı ve Mimar Sinan Galerisi'nde kapılarını açan sergide matbaada basılan nadide eserler bulunuyor. Üsküdar Matbaası, Osmanlı Türk modernleşmesinin hem kaynakları hem de meyveleri olarak değerlendirilebilecek birçok kitabı yayımlayarak Türk kültürüne katkı sağlıyor.
Şimdiki haberimiz Ağrı'dan geliyor. İshak Paşa Sarayı'ndan bu tarihi eser iki bin yirmi üç yılında da yerli ve yabancı turistler tarafından büyük ilgi gördü.
Ağrı'da bulunan ve UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alan ve Kartal Yuvası olarak adlandırılan İshak Paşa Sarayı iki bin yirmi üç yılında iki yüz on üç bin yerli ve yabancı turisti ağırladı. Osmanlı Yadigarı Tarihi Saray, çevresinde yer alan İslam Alemi Ahmedi Hani Türbesi, Urartu Kalesi, Ahmedi Hani Müzesi ve Eski Bayezid Camisi ile yılın her dönemi ziyaretçi topluyor. Kış mevsiminde çevresini kaplayan karla ayrı bir güzelliğe bürünen İshak Paşa Sarayı'na ülkenin her bölgesinden tur acenteleri rağbet gösteriyor. Mimari yapısında Osmanlı, Selçuklu ve Barok ve Rokoko mimarilerinden izler taşıyan saray, duvarlarındaki süslemeleriyle ziyaretçileri tarihte zaman yolculuğuna çıkarıyor.
Köyceğiz Gölü manzarasında şimdi sizleri Bitlis'e Arin Gölü'ne götürüyoruz. Göçmen kuşlara ev sahipliği yapan kuş cenneti olarak isimlendirilen bir gölü hep birlikte izleyeceğiz.
Bitlis'te yer alan ve kuş cenneti olarak nitelendirilen Arin Gölü, ötücü kuğuları misafir etmeye devam ediyor. Havanın sıcak gitmesiyle göçmen kuşlara ev sahipliği yapmaya devam eden Arin Gölü, doğa fotoğrafçılarının ilgisini çekiyor. iki yüz kuş türüne ev sahipliği yapan doğa harikası, büyüleyici ambiyansıyla görenleri kendisine hayran bırakıyor.
Ülkemizin en gözde turizm merkezlerinden biri Muğla ve biz de Gezelim nokta com'u şu anda Muğla'dan Köyceğiz'den sunuyoruz sizlere. Özellikle iki bin yirmi üç yılında üç milyondan fazla yabancı turistin gözdesi oldu bu güzel kent.
Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden biri olan Muğla, iki bin yirmi üç yılında üç milyon üç yüz doksan beş bin dokuz yüz kırk yedi yabancı turiste ev sahipliği yaptı. Dünyanın önemli turizm destinasyonları arasında yer alan şehir, denizi, kumu, güneşi kadar tarihi ve doğal güzellikleri, antik kentleriyle de öne çıkıyor.
Uzun kıyı şeridi, doğal güzellikleri ve antik kentleriyle Türkiye'nin en önemli turizm şehirlerinden biri olan Muğla, yerli ve yabancı turistleri ağırlıyor. Tatilcilere Bodrum, Marmaris, Fethiye, Datça, Ortaca, Milas ve Ula gibi ilçeleriyle çeşitli turizm olanakları sunan kent, rağbet edilen bölgelerin başında geliyor.
Şimdiki haberimiz kayak severleri yakından ilgilendiriyor. İç Anadolu'nun zirvesi Erciyes Dağı şu anda kayak tutkunlarını misafir ediyor.
İç Anadolu'nun zirvesi olarak nitelendirilen Erciyes Dağı, kayakseverleri ve tatilcileri ağırlıyor. yirmi beş kilometre karelik alana yayılan kayak merkezi, yirmi dört bin metre uzunluğunda ve saatteki taşıma kapasitesi yirmi altı bin yedi yüz elli kişi olan ikisi gondol, on dokuz mekanik tesis ağıyla misafirlerine kayak yapma imkanı sunuyor. Tatilciler Tekir, Hisarcık ve Hacılar kapılarındaki tesislerde kayak ve snowboard yaparak keyifli vakit geçiriyor.
Şimdiki haberimiz Safranbolu'dan, Karabük'ten geliyor. Yılın ilk günlerinde UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde olan bu kenti Ruslar ziyaret etti.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Karabük'ün Safranbolu ilçesini yeni yılda ilk ziyaret eden yabancı misafirler Ruslar oldu. Osmanlı'nın parmak izi olarak nitelendirilen ilçeye gelen Rus turistler Osmanlı mimarisini ilgiyle karşıladılar. Yeni yılın ilk seferinde Astoria Grande gemisi bin seksen iki Rus yolcu, dört yüz yirmi altı personelle Amasra Limanı'na yanaştı.
Şimdiki haberimiz Denizli'den gelecek. Beyaz Cennet Pamukkale. Yılın her döneminde, özellikle de hafta sonları dünyanın her köşesinden yoğun ilgi çekiyor.
Denizli'de yer alan ve Beyaz Cennet olarak nitelendirilen Pamukkale'de hafta sonu yoğunluğu yaşanıyor. Travertenleri, tarihi zenginlikleri ve termal sularıyla her mevsim ilgi toplayan Pamukkale ziyaretçilerini ağırlıyor. Bölgeye gelen yerli ve yabancı turistler, antik kentleri ve termal suyun oluşturduğu eşsiz güzellikteki travertenleri keşfe çıkıyor. Travertenlerde yürüyüş yapan vatandaşlar, yaz-kış sıcaklığı otuz altı derece olan antik havuzun tadını çıkarıyor.
Şimdiki haberimiz Sarıkamış'tan geliyor. Sarıkamış Harekatı'nda şehit düşen Mehmetçiklerimizi rahmetle anıyoruz.
Kars'ın Sarıkamış ilçesinde Sarıkamış Harekatı'nın yüz dokuzuncu yılı anma etkinlikleri çerçevesinde yürüyüş düzenlendi. Her yıl Sarıkamış'ta yapılan yürüyüş ve etkinlikler bu sene beş yedi Ocak tarihlerinde gerçekleştirildi. Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirler bu topraklarda izin var mottosuyla Türk bayraklarıyla bir araya gelerek şehitleri andı.
Programda Türk Hava Kurumu görevlileri paramotorlarla Türk bayrağı ve Atatürk posterini açarak gösteri uçuşu yaptı. Ellerinde Türk bayrakları bulunan binlerce kişi Kur'an-ı Kerim okuyup tekbir ve salavatlar getirerek şehitler için dua etti. Ay Yıldızı tören alanına doğru yürüyüşe geçen grup yüz metre uzunluğundaki Türk bayrağı taşıdı. Program beş Ocak Cuma günü başladı ve Pazar günü şehitlerin anısına yapılan yürüyüşle sona erdi.
Şimdiki haberimiz dünyanın tatil merkezi Kapadokya'dan geliyor. iki bin yirmi üç yılında dört milyondan fazla ziyaretçi bu güzel kentimizi ziyaret etti.
iki bin yirmi üç yılında Kapadokya'daki müze ve ören yerleri ziyaretçi rekoru kırdı. Peri bacaları ve sıcak hava balonlarıyla ünlü bölgeye gelen dört milyon sekiz yüz yirmi altı bin altı yüz altmış iki yerli ve yabancı turistle tüm zamanların rekoru kırıldı. Nevşehir Valisi Ali Fidan, iki bin yirmi üç yılının bölge turizmi açısından başarılı geçtiğini, turistlerin ilgisinin iki bin yirmi dörtte de artarak devam edeceğine inandığını belirtti. Kapadokya'daki müze ve ören yerlerini iki bin yirmi iki yılında ise dört milyon yüz doksan iki bin yetmiş turist ziyaret etmişti. Kapadokya bölgesinin en değerli turizm destinasyonları arasında bulunan Uçhisar Kalesi iki bin yirmi üçte üç yüz bin ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Hem savunma hem de gözetleme kalesi olarak kullanılan kalenin zirvesinde oyma mezarlar ve küpler yer alıyor. En büyük peri bacası olarak nitelendirilen kale, şehrin en önemli simgeleri arasında yer alıyor.
Şimdiki haberimiz Topkapı Sarayı'ndan geliyor. Kaşıkçı Elması'nın da bulunduğu sergi yoğun ilgi görüyor.
Topkapı Sarayı'nın en eski yapılarından biri olan Fatih Köşkü, restorasyon sonrasında Osmanlı hazinesinin sergilendiği Hazine-i Hümayun Galerisi'ne dönüştürüldü. İçinde Kaşıkçı Elması'nın da sergilendiği Hazine-i Hümayun Galerisi'nde toplam bin yüz elli eser sergileniyor. Topkapı Sarayı'nın en eski, en güzel ve Türk yapı sanatının en asil parçalarından biri olan Fatih Köşkü, dokuz yıl devam eden restorasyonun ardından geçtiğimiz aylarda açıldı. Boğaz'a, Anadolu yakasına ve Marmara'ya hakim konumdaki bu muhteşem köşkte sarayın en nadide eserleri sergileniyor. Topkapı Sarayı'nın sembolü olan Topkapı Hançeri, Kaşıkçı Elması, Altın Taht, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman'ın bizzat kullandığı eşyaların sergilendiği Hazine-i Hümayun Galerisi tarihin hazinelerine ev sahipliği yapıyor.
Ve bir Gezelim nokta com'a daha ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve yayın akışımız şimdi Dünyayı Geziyorum programımızla devam ediyor. Dünyayı Geziyorum da Avrupa'nın en batısı, merak edilen ülke Portekiz yayında olacak. Portekiz'in başkenti Lizbon'u keyifle seyredebilirsiniz. İyi seyirler.